Midye dolma, Türkiye'nin en sevilen ve simgeleşmiş sokak lezzetlerinden biridir. Pirinç, kuş üzümü, çam fıstığı ve ısıtıcı baharatların harmanlandığı hoş kokulu bir karışımla doldurulmuş enfes midyeler. Bu yemek, baharatlı pirinç ve taze deniz ürünlerinin kokusunun havayı doldurduğu, yerel halkı ve ziyaretçileri hareketli sokak köşelerine ve canlı pazarlara çeken Türk sahil şehirlerinin vazgeçilmezidir. Parlak siyah midye kabuklarını hayal edin. Özenle açılmış ve lezzetli, hoş kokulu bir pirinç dolgusunu ortaya çıkarmış. Her lokma, lezzetleri parlatan ve ferahlatıcı bir ekşilik katan, cömert bir limon sıkımıyla yenir. Kalabalık şehir sokaklarında insanlar satıcıların etrafında toplanır. Bu eşsiz lezzeti tadarken kahkahaları ve sohbetleri paylaşırlar. Midyeci olarak bilinen satıcılar, tepsilerini parlak midyelerle ustaca doldurarak İstanbul ve İzmir gibi şehirlerde kalabalıkları çeken karşı konulmaz bir görüntü oluştururlar. Midye dolmalarla dolu bu tepsilerin görüntüsü, yerel halkı ve turistleri bu sokak yemeği geleneğine duyulan ortak sevgide birleştiren, tanıdık ve rahatlatıcı bir manzaradır. Midyenin tuzlu, okyanus taze tadı ile tatlı tuzlu pirincin birleşimi mükemmel bir lokma yaratırken, limon sıkımı her lezzeti yükseltir. Midye dolma yemek sadece bir atıştırmalıktan fazlasıdır, bir deneyimdir. Hayatın basit zevklerinin tadını çıkarmak için bir an duraklamadır. Hızlı bir atıştırmalıktan öte, midye dolma İstanbul'un canlı sokak yaşamının bir sembolü, şehrin dokusuna işlenmiş bir mutfak geleneğidir. İster ömür boyu ikamet edenler, ister ilk kez ziyaret edenler olsun, herkesi bir araya getirir, bu lezzetli ikramın keyfini paylaşırlar. Taze midye çağrısı sokaklarda yankılanır, herkesi durmaya, tadını çıkarmaya ve zamanın testinden geçmiş sevilen bir Türk geleneğini tatmaya davet eder. Yolculuk denizde başlar. Şafağın ilk ışıkları suyun üzerinde parıldarken, balıkçılar günlük avları için yola çıkar. Deniz havası berraktır ve günün avının heyecanı havayı doldurur. Midyeler, sularının zengin ve yaşam dolu olduğu Türkiye'nin el değmemiş kıyılarından özenle toplanır. Her midye tazeliği ve kalitesi için seçilir. Böylece sadece en iyileri mutfağa ulaşır. Tazelik anahtardır. Her midye ovularak temizlenir, dikkatlice açılır ve sakalları temizlenir. Bu titiz temizleme süreci, midye dolmayı bu kadar özel kılan narin lezzeti ve dokuyu korur. Yemeğin kalbi iç pilavdır. Tatlı soğanlarla sotelenmiş hoş kokulu pirinç, mutfağı ağız sulandıran bir aroma ile doldurur.
Çam fıstığı hafif bir çıtırlık katarken, kuş üzümü tuzlu lezzetleri dengeleyen hafif bir tatlılık getirir. Yenibahar ve tarçın gibi baharatlar serpilerek pirince sıcaklık ve karmaşıklık katılır ve dolguya kendine özgü tadı verilir. Pirinç kısmen pişirilir. Böylece midyeleri doldurmadan önce baharatlardan ve aromatiklerden tüm lezzetleri emebilir. Sonra, ustaca ellerle lezzetli pirinç karışımı her midye kabuğuna kaşıkla doldurulur. Her lokmanın lezzetli olmasını sağlamak için sıkıca paketlenir. Midyeler bir tencereye dizilir. Bolca altın rengi zeytinyağı gezdirilir. Bu da zenginlik katar ve lezzetlerin bir araya gelmesine yardımcı olur. Nazikçe buharda pişirilirler. Pirincin midyelerden salınan tuzlu suları emmesine izin vererek deniz ve baharatın uyumlu bir karışımını oluştururlar. Bu dikkatli süreç, her midye dolmanın yumuşak, sulu ve lezzetle dolu olmasını sağlar. Hazırlık sanatının gerçek bir kanıtıdır. Denizden sokağa, her adım beceri, sabır ve geleneğin birleşimidir. Sevilen bir Türk lezzetini herkesin beğenisine sunmak için hayata geçirir. Midye dolma en iyi sokakta yenir. Şehrin enerjisi etrafınızda nabız gibi atarken ve taze midyelerin aroması havayı doldururken, yerel halkla ve ziyaretçilerle omuz omuza durmanın, hepsi aynı basit zevke çekilmiş olmanın özel bir yanı vardır. Deneyim, satıcının tepsisinden başlar. Midyeler yüksek yığılmış ve sokak lambalarının altında parıldayarak sizi sevilen bir geleneğe katılmaya davet eder. Satıcı her midyeyi ustaca açar, lezzetli dolgunun üzerine bir dilim limon sıkar ve size uzatır. Çatal bıçak takımına gerek yok, sadece elleriniz ve bir macera duygusu. Ritüel hızlıdır, ancak lezzetler kalıcıdır. Arkadaşlar, etrafta toplanır, hikayeler, kahkahalar ve bazen kimin daha çok yiyebileceğini görmek için dostça rekabetler paylaşırlar. Bu bir bağlantı anıdır. Yemeğin bir araya gelmeyi kutlamak için bir neden haline geldiği. Ritüel toplumsal, canlı ve Türk şehir yaşamına derinlemesine işlenmiştir. Kalabalık gecelerde, sokaklar sohbet sesleriyle ve midye kabuklarının tıkırtısıyla canlanır. Hem şenlikli hem de tanıdık bir atmosfer yaratır. Restoranlar midye dolmayı meze olarak servis ederken, puristler, gerçek lezzetin sokakta, şehir sesleri, kahkahalar ve İstanbul'un gece hayatının sürekli uğultusuyla çevrili olarak bulunduğunda ısrar ederler. Tuzlu pirinç, tatlı kuş üzümü ve tuzlu midyenin bağımlılık yapan karışımı, insanları daha fazlası için geri getirir. Her lokma şehrin zengin mutfak mirasının bir hatırlatıcısıdır. Birçoğu için bu sadece bir atıştırmalıktan fazlasıdır. Rahatlatıcı bir ritüel, denize lezzetli bir bağ ve son kabuk boşaldıktan sonra bile uzun süre kalan İstanbul'un canlı ruhunun bir tadıdır.
Hijyen çok önemlidir. Taze, parlak midyeleri olan ve kalitenin her zaman öncelikli olduğu kalabalık tezgahlara sahip satıcıları seçin. Midye dolma sadece bir yemekten fazlasıdır. İstanbul'a göç eden ve zanaatta ustalaşan aileler tarafından nesilden nesile aktarılan yaşayan bir gelenektir. Türkiye'nin çok kültürlü ruhunun bir sembolüdür. Geçmişi ve bugünü birbirine bağlar. Simit ve dönerin yanı sıra midye dolma şehrin ve denizin bir tadıdır. Onu denemek, lezzet, tarih ve kültür açısından zengin bir hikayeye katılmaktır. Öyleyse bir dahaki sefere bir midyecinin çağrısını duyduğunuzda adım atın ve bu unutulmaz Türk klasiğinin tadını çıkarın.